Evet, dünyada ekonomik ve sosyal dengeler yeniden oluşturuluyor. Bir taraftan Amerika ve Avrupa Birliği'nin Orta Doğu eksenli geliştirmek istediği bir politika ve ekonomik süreç tırmandırılmaya çalışılırken diğer yandan zenginliğin doğduğu coğrafyada Asya'da ŞİÖ, Şangay beşlisiyle adeta dünyaya meydan okuyor. İşte bu iki denge arasında gidip gelen Türkiye bulunduğu stratejik konum itibariyle kafalar karışık, akıllar karışık. Erdoğan bir yandan Avrupa Birliği ve Amerika ile sürece yoğun bir şekilde omuz verirken bir yandan da Şangay diyor. Kılıçdaroğlu buna karşı çıkıyor. Son süreç neyi getiriyor? Aslında kim ne istiyor? Biraz bu soruya yanıt aranıyor. Profesör Doktor Semih Koray, İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Koray, Ankara stüdyomuza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Zenginliğin doğduğu coğrafya Asya'da Şangay Beşlisi tartışılıyor Sayın Koray. Şangay Beşlisi bir alternatif mi, bir zorunluluk mu, bir koşul mu, yoksa yeni sürecin en önemli argümanı mı? Bir yandan da bu soruya yanıt aranıyor. Başbakan Erdoğan'ın neye yaptığı henüz anlaşılamayan Şangay'a olağanüstü desteği, Avrupa Birliği'nin resti tartışılırken Kılıçdaroğlu'nun da yok kardeşim biz sadece Batı'yı merkez alırız, bizim hedefimiz sadece orası açıklamaları akılları iyice karıştırdı. Şangay Beşlisi ve Asya sürecinde yeni rotada ne anlam ifade ediyor? Yeni dünya düzeninde aslında Asya neyi anlatıyor, bize anlatabilir misiniz?
Evet. Şimdi aslında bu son durum son 10 sene içinde dünyada köprülerin altından çok sular geçmiş olduğunu gösteriyor. Şimdi bir politika önerilir, bir politika izlenirken bunun zamanlaması ve hangi koşullar içinde oluştuğu önemli. Bugün kafaları karıştıran şey şu. Bundan 10 yıl önce Türkiye'de AB kapısına Türkiye'yi bağlama siyasetinin ABD'nin temel siyaseti olduğu dönemde Avrasya seçeneğini ortaya atmak bu siyaseti çok ciddi biçimde tehlikeye düşüren bir şeydi. Çünkü ABD'nin Türkiye'yi AB kapısına bağlama siyasetinin iki amacı vardı. Bunlardan biri tabii yükselen Avrasya'ya Türkiye'nin yönelmesini engellemek, ama ikincisi de AB kapısında Türkiye'ye dayatılan yeniden yapılandırma koşullarıyla Türkiye'nin milli devletinin tasfiyesi için çok ciddi olanaklar sağlanıyordu ABD tarafından. Aslında milli devletin tasfiyesi, Bizim Cumhuriyetimizin kuruluşunun gayrimeşru temellere oturtulmaya çalışmasına yönelik saldırılar hep bu dönemde gerçekleşti. Bu dönemde aslında Avrasya seçeneğinin Türkiye'nin önüne bir seçenek olarak konulması ABD'nin bu siyasetiyle %100 cepheden karşı karşıya geliyordu ve bu siyasetin sonuçsuz kalmasına yol açacak olan bir şeydi. Şimdi o zaman İşçi Partisi de Türkiye'nin yurtseverleri de nesnel gelişmeleri olgulardan hareketle çözümleyerek bu gelişmenin ne yönde olacağını saptadılar. Türkiye'nin çıkarına nasıl bir siyaset izlenmesi gerektiğini bunu ortaya koydular. Şimdi şu anda baktığımızda artık Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye AB kapısına bağlama siyaseti iflas etmiştir, işlevsiz kalmıştır. Bugün Avrasya seçeneği sadece olgulara dayanarak yapılan bir öngörüden ibaret olmaktan çıkmış, nesnel gelişmenin kendisinin herkesin gözünün içine soktuğu bir gerçeklik haline gelmiştir. Onun için bugün Tayyip Erdoğan'ın Şangay Beşlisi'nden işte AB'den çıkarız, Şangay'a gideriz vesaire yollu sözleri ABD'nin bugün izlediği hiçbir politika açısından tehlikeli bir durum yaratmamaktadır. Tam tersine o politikaların bir gereğidir. Yani geçen dönemde bundan 10 yıl önce, 5-6 yıl öncesine kadar nasıl ABD'nin Türkiye'ye ilişkin temel politikası Türkiye'ye AB kapısına bağlamak idiyse ve bu süreç artık iflas edip işlevsiz hale düşmüşse, bugün ölçüt şudur. Bugün hakikaten Tayyip Erdoğan Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığı bundan vazgeçti de yeni bir yönelime mi başvuruyor? Bu soru kafa karıştırıyorsa eğer, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisi de Avrasya'nın öngörülenden çok daha hızlı yükselmesini, Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri başarısızlıkları ve küresel ekonomik bunalım sonucu Amerika'nın çok hızlı güç yitirmesi, bunun sonucunda o da kendi konuşlanmasını değiştirmiştir. Bugün yeni konuşlanmasında aslında Türkiye'deki yönetime biçilen iki önemli görev vardır. Bu görevler bugün yerine getiriliyor mu, getirilmiyor mu? Şangay Beşlisi'nden söz edilmesi bu görevler içinde ne anlam ifade ediyor, ona bakmak lazım. Bu görevlerden birincisi şudur: Amerika Birleşik Devletleri artık esas olarak özel kuvvetlere dayanarak örtük savaşa, kirli savaşa ve bu kirli savaşa kendi taşeron güçlerini de sevk etmeye. Esas savaş stratejisi bu haline gelmiştir. Ama bugün baktığımız zaman Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığının bu siyasete Suriye konusunda da, Kuzey Irak konusunda da, Kerkük'ün Kuzey Irak'taki Bağımsızlığı ilan edilecek devlete bağlanmasında da, bu kukla devletin sürdürülebilirliğinin sağlanması için onu Akdeniz'e bağlayacak bir Kürt koridorunun açılmasında da bu konuda var gücüyle çalıştığını, bu politikayla tam uyum içinde olduğunu görüyoruz. ABD'nin ikinci ihtiyacı da şudur: özellikle bu yeni ortaya çıkan durumda sadece iktisadi bakımdan değil, sadece üretimin merkezi haline gelmiş olması bakımından değil, sadece Amerika'yı ve Batı'yı üretim konusunda geçmesinden dolayı değil, siyasi düzlemde de Avrasya, Çin, Rusya, İran, diğer Avrasya'nın temel güçleri, inisiyatif ABD'nin elinden bu güçlerin eline geçmektedir. Süreç bu yöndedir. Bu iki olay karşısında o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisinin doğrudan açamayacağı diplomatik ve siyasi kanalları başkalarına kendi adına açtırması diye bir görev ortaya çıkmıştır. Aslında bakın, Türkiye'nin Erdoğan yönetimi altında Suriye ile çok iyi ilişkiler geliştirirken bunun birdenbire tersine dönmesi, Libya'da önce NATO'nun ne işi var derken NATO oraya girmelidir, bundan çok kısa bir süre sonra söylemesi, Irak'ın toprak bütünlüğünden söz edilirken bugün artık bu toprak bütünlüğüne tamamen düşmanca bir tutum izleniyor olması, İran'la iyi ilişkiler varmış gibi gözükürken hatta bu işte Birleşmiş Milletler'de yaptırım uygulanmasına karşı oy kullanmaya kadar varmışken Kürecik radarının İran'a karşı, bütün bunlar aslında şunu gösteriyor. Bugün aslında Şanghay Beşlisi ile olan ilişkilerde de aslında Tayyip Erdoğan yönetimine verilen rol bir Truva atı rolüdür. Bu Truva atı rolünün oynanması ABD'ye yeni imkanlar, kanallar açma yönünde aslında Şanghay Beşlisi ile olan ilişkisini bu bağlamda değerlendirmek gerekir. Onun için hani bugün 10 sene önce İşçi Partisi'nin söylediği şeyleri bugün Tayyip Erdoğan'ın buna benzer laflar etmesi, bu aslında konuşlanmanın değişmiş olmasından dolayıdır. Yani bugün yine ABD'nin kendisine dayattığı, dikte ettiği temel politikaları izleme konusunda Türkiye'deki Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığında değişen bir şey yoktur. Bakın bütün bunlarda aslında ABD daha önce bu konuşlanmayı alıyor. Türkiye'de de onları bu konuşlanmaya uygun bir hale getiriyor.
Sayın Hocam, ŞİÖ peki size göre günün koşullarını yerine getiren bir yapılanma olabildi mi? Hala daha Şangay Beşlisi olarak tanımlıyoruz. Genişlemeyi mi kendisine hedef aldı? Böyle bir niyeti var mı? Ya da Asya'da ya da Avrasya'da beklenen birlikteliği sağlayabilecek bir yapıya kavuştu mu?
Evet.
Hani Asya kanadında kendi yapısındaki eleştirilere yönelik olarak nasıl bir yanıt verirsiniz?
Evet. Evet.
Doğru bir süreçte mi ya da ilerliyor, öyle sorayım.
Evet. Yani aslında Şangay İşbirliği Örgütü başlangıçta ilk kurulduğu sırada kapsamı hem kapsadığı ülkeler bakımından ama aynı zamanda üstünde ortaklık edilen konular bakımından da çok daha sınırlıydı. Bu sınırların genişlediğini, yani sadece işte yani kökten dinciliğe dayalı, teröre dayalı hareketlere karşı ortak mücadele, iktisadi konularda işbirliği, yani biz bu alanın giderek genişlediğini görüyoruz. Bu alanın giderek genişlemesi, bu siyasi konuları da aslında askeri konularda işbirliğini de kapsayacak biçimde gelişiyor. Bu beşliden başladıktan sonra bunun üye sayısı arttı. Gözlemci üyeler var, diyalog ortakları var. Şimdi aslında şöyle bakmak lazım belki meseleye. Bu tabii yani belli bir hızla yani bu soruya iki cevap vermek lazım. Bunun aslında yani emperyalizmin başında ABD'nin bulunduğu emperyalizmin dünyayı tek kendi egemenliği altında bir küresel pazara dönüştürmek için ezilen ve gelişen dünyanın milli devletlerini yok etme stratejisine karşı dünyanın bunu geri püskürtmek, bunu caydırmak, ABD'nin bu yönde maceralara girişmesinin önünü bu maceralar gerçekleşmeden almak için aslında bugünkünden çok daha örgütlü bir cepheye ihtiyacı var. Uluslararası dayanışmanın bu konudaki rolü çok önemli ve şu anda gelişme bu yönde olmakla birlikte böyle bir kesin örgütlü bir cephe niteliğine ulaşmış vaziyette değil Şanghay İşbirliği Örgütü, ama gelişmesi o yönde, o yönde adımlar atılıyor. Tabii burada şunu da hesaba katmak lazım. Yani Şanghay İşbirliği Örgütü emperyalizmin denetimi altında kurulan örgütler, birlikler gibi değil. Yani Şanghay İşbirliği Örgütü'nde de ezilen gelişen dünya arasındaki, içindeki ülkeler arasındaki ilişkilerde de aslında hala Geçmişte önce Zhou Enlai tarafından formüle edilip daha sonra Bağlantısız Ülkeler Hareketi tarafından ilke edinilmiş olan barış içinde bir arada yaşamanın 5 ilkesi, yani karşılıklı saldırmazlık, toprak bütünlüğüne saygı, eşitlik, karşılıklı yarar, birbirlerinin iç işlerine karışmama. Bu tabi milli devletlerin egemenliklerine saygı gösteren ama milli devletleri ortak tehdide karşı ortak çıkarları doğrultusunda birleştiren bir hareket. Aslında Şangay İşbirliği Örgütü'nde belki daha önce NATO'da gördüğümüz türden ya da Varşova Paktı'nda gördüğümüz türden bir sıkılığın, bir tabiyetin, bir <coughs> AB'nin egemenliği altında birliğin olmamasını bence orada izlenen uluslararası ilişkilere temel alınan bu barış içinde bir arada yaşamanın 5 ilkesine de bağlamak mümkün tabii.
Sayın Hocam, bir sıcak gelişme var. Onu da paylaşıp hemen size sorumu yeniden yönlendirmek istiyorum. Adli Tıp Kurumu emekli Orgeneral Ergin Saygun için cezaevinde kalamaz raporu verdi nihayet.
Evet.
Rapor İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Nihayet benim cümlemdi bu arada. Adli Tıp Kurumu emekli Orgeneral Ergin Saygun için cezaevinde kalamaz raporu verdi. Rapor İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Haber merkezimizin hemen başında Mehmet Akif Ersoy Hastanesi'nde bir kalp ameliyatı sürecinde olduğunu da geniş bir şekilde sizlere yansıtmıştık. Onun sonrasında gelen son dakika sıcak gelişmesini de altyazıda arkadaşlarımız sizlere iletmişti. Bir cümlede buradan paylaşalım istedim. Sayın Hocam, son olarak şunu sormak istiyorum. Gerek Kılıçdaroğlu gerekse benzeri çevrelerinde zaman zaman Asya Birliği ya da Avrupa ya da ABD ekseninde işte Batı'ya yönelik sıcak mesajları dikkat çekiyor. Gerçi tarihin bütün sürecine baktığımızda en basit tarih bilgisinin içinde bile bilinen bir gerçek. Bugünkü Batı'nın zenginliğini de kültürünü de Asya'dan, Doğu'dan aldığına dair birçok ibareyi taşır. Belki bu ayrı bir tarihsel süzgeç olarak tartışılabilir ama günümüzün siyaset argümanlarında hala daha işte Doğu blokunu ya da Asya cephesini bir demir perde ülkesi olarak görmek ya da günümüzün o çok sık kullanılan işte abdestli komünizm şeklinde bir takım ifadelerle değerlendirme çabaları için neler söylemek istersiniz? Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu anlamda biz Batı'nın yanındayız belki açıklamasını da nasıl değerlendiriyorsunuz onu sormak istiyorum.
Evet. Şimdi aslında bugün koşulların dayatması, gelişmenin, nesnel gelişmenin herkesin gözünün içine sokmasına karşın Türkiye gibi ülkelerde bir Avrasya seçeneğinden Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olması, Asya ile daha yakın ilişkiler kurması, bundan söz etmek kuşkusuz ABD açısından bunun hala tehlikeli bir yanı var. Bu tehlike tabii kendi denetimi altında bu iş sürer yürürse kısmen bertaraf edilmiş, giderilmiş oluyor. Ama bunun dengelenmesi gerekiyor. Bunun dengelenmesi için de Batı ile bütünleşme, bunun savunulduğu, yani bir taraftan kendi adına yeni diplomatik ve siyasi kanallar açmanın gereği olarak Erdoğan iktidarının daha değişik bir görünüm alması, daha değişik işaret vermesi ihtiyacının yanında bunu dengelemek için Batı ile bütünleşmenin, bu hedefin vurgulanması gerekiyor. Yani şu anda Kılıçdaroğlu ve çevreleri yeni CHP'de aslında siyasi aktör olarak bu rolün verilmiş olduğu bir cephe. Şimdi aslında burada tabii çok ilginç ve değişik bir durum var. Yani Türkiye'nin yani Atatürk devriminin nasıl ezilen dünyaya bir ışık olduğu, ezilen dünyayla dayanışma içinde gerçekleştirildiği, bunun daha sonra milli kurtuluşlara, bağımsızlık mücadelelerine nasıl esin kaynağı olduğu, Atatürk'ün bu konudaki tutumu, bunlar tabii bunlara girmeden ben tek bir nokta üstünde durmak istiyorum. Bugün deniyor ki hakikaten bu Asya'yla birleşme, Asya'ya yönelme, bir demir perde, işte abdestli komünizm, bu benzetmelerle bunun Türkiye'yi dünyaya kapatacağı iddia ediliyor.
Buyurun.
Bakın, Atatürk devrimi Türkiye'yi dünya ile en fazla, bakın Türkiye'yi dünyaya açmak var savunmasız biçimde, dünyayı Türkiye'ye açmak var. Atatürk devrimi aslında bizim tarihimizde bütün dünyayı Türkiye'ye en fazla açan dönemi yaratmıştır. Bugün baktığımız zaman Şangay İşbirliği Örgütü'ne, bugün aslında kime dünya, hangi ülkelere dünya en açık vaziyette diye sorduğunuz zaman, valla bunun başında Çin Halk Cumhuriyeti gelir, daha sonra Hindistan gelir, Rusya Federasyonu gelir. Ama yani burada aslında bakın bugün Amerika Birleşik Devletleri siyasi olarak nereye giderse gitsin, zaten başkalarına ihtiyaç olması, yeni diplomatik kanallar ve siyasi kanallar açısından başkalarına ihtiyaç duyması bu nedenledir. Yani Amerika hiçbir yerde dostane karşılanmaz.
İster iktisadi ilişkiler açısından alın, ister kültürel ilişkiler açısından alın, ister siyasi ilişkiler açısından alın. Yani bugün aslında dünya giderek Amerika Birleşik Devletleri'ne kapanma, ona set çekme, onun etkinliklerine set çekme yönünde gelişirken bugün Çin emperyalist bir tutum almadan dünyanın gelişen, ezilen bölgeleriyle de gelişmiş bölgeleriyle de son derece karşılıklı çıkara dayanan son derece sağlıklı ilişkiler kurmaktadır. Bugün Türkiye eğer Avrasya Birliği'ne yönelirse bu Türkiye'nin Batı'dan, Batı ile olan ilişkilerinin bozulmasına, kopmasına değil, Batı ile olan ilişkilerinin normalleşmesine hizmet edecektir. Batı ile biz bu sayede Batı ülkeleriyle yine barış içinde, karşılıklı yarar temelinde, eşitlik temelinde son derece sağlıklı ilişkiler, bugünküne göre Türkiye açısından getirisi çok daha fazla olan ilişkiler kurabiliriz. Eğer biz Batı'nın projelerinin eş başkanlığını tepemizde oturtur, Türkiye'nin siyasetlerini buradan dikte edilen siyasetlere tabi hale getirir, Avrupa Birliği kapısında bağlı kalmak bugün artık böyle bir kapı kalmadı çünkü. Yani böyle bir şey, bu siyaset iflas etti ama o dönemde de Avrupa Birliği'ne tek yönlü tabiyet, bütün bunlar aslında Türkiye'ye yıkım getirmiş olan Türkiye'nin milli devletini, Türkiye'nin egemenliğini, Türkiye'nin bağımsızlığını, Türkiye'nin başka ülkelerle olan ilişkilerinde kendine yarar sağlaması, bu yönde sağlıklı ilişkiler kurmasının önüne engel olarak gelmiş olan şeyler bunlardır. Avrasya ile Şangay İşbirliği Örgütü ile yakınlaşmak, böyle bir birlik kurmak, en öncesi Türkiye'nin ortak tehdide maruz olan yakın komşularıyla, Suriye ile, Irak'la, İran'la, Filistin'le, Lübnan'la, Azerbaycan'la, bunlarla bir Batı Asya Birliği kurması. Bu, bakın, bu aslında Şangay İşbirliği Örgütü'nü de çok daha fazla geliştirmeye neden olacaktır. Bu Türkiye'nin Batı nezdinde itibarını yükseltip Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilerini de normalleştirecek. Bütün dünyanın, bütün Batı'nın Türkiye'ye açılmasına buna hizmet edecek, katkıda bulunacaktır. Bugün aslında Batı ile bütünleşme siyasetinde ısrar etmek ne tarihe uygundur, ne bugünün koşullarına uygundur. Yani kendi derdini çözemeyen Saldırgan tutumunda, dünyayı kendi egemenliği altında tek pazar haline getirme tutumunda başarısızlık üstüne başarısızlığa uğrayan, bu tutumunda ve maceralarında ısrar ettiği takdirde daha fazla bozguna uğrayacak olan, artık güdünü doldurmuş, insanlığın önüne hiçbir yeni gelecek projesi koymayan, bütün derdi mevcut konumunu yarın da yeniden üretebilmek haline gelmiş olan böyle bir şeye Türkiye'nin kaderini bağlamak, özellikle bizimki gibi tarihe bir devrim geçmişine sahip olan bu Türkiye'yi çıkmaza sürüklemekten başka bir şey değildir. Bu aslında Türkiye'de değişik aktörlere bunların yeniden şekillendirilerek ABD tarafından verilmiş olan görevlerin, biçilmiş olan rollerin bir sonucu olarak ortaya çıkmaktadır.
Profesör Doktor Semih Koray, İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı, çok çok teşekkür ediyorum Ankara stüdyomuzdan yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için.